Şöyle sarımsaklarımı da kırıyorum. Soymadım arkadaşlarım, kabuğundan çıkarmadım. Böyle patlatınca daha rahat kabuğundan çıkıyor. Yıkadım. Islattıktan sonra da daha rahat çıkıyor. Blenderımın içine onu da atacağım. Çatlatıyorsun şöyle. Daha rahat çıkıyor kabuğu. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Samsun bugün biraz kapalı, sanki yağmur yağacak. Dün çok güzeldi. Rüzgar vardı ama güzeldi. Yağmur yağmamıştı. Sonra toparlayayım burayı. Şunu bir daha bızlatayım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz evime, hoş geldiniz vloguma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür hamdolsun Allah'ıma. İyiyim. Bugün de çorbayla geçtim karşınıza. Mercimek, pirinç, sarı mercimek, kırmızı mercimek, pirinç, havucumuz var, kırmızı biberimiz var, ee, soğanımız var, yeşil biberimiz var, üç dört diş, dört diş sarımsağımız var arkadaşlar. Hadi bismillah başlayalım. Terbiyeli bir çorba olacak bu. Hadi bismillah başlayalım arkadaşlarım. Önce şeylerimizi robottan geçirelim. Taneli çorba olacak ve so şeyli olacak, terbiyeli çorba olacak bu arkadaşlar. Hiçbir yerden almadım. Kendim kendimden var. Kafamdan uydurduğum bir çorba yani. Adı yok. Adı var diyorlarsa bilmiyorum.
Şöyle hepsini biberi, biberleri, soğanlarını hepsini blenderıma doğruyorum. Oradan bızlatacağım. Bızlattıktan sonra tenceremize. Havucumuz da var arkadaşlar. Bu arada havucu unuttum. Havucumuz da var. Yemeğimizin içi bayağı zengin. Kış çorbası. Kışın çok seviyorum ben böyle çorbaları. Daha vitaminli. Havucumu, biberlerimi, soğanlarımı blender'a aldım. Şöyle. Şöyle blender'ımı aldım. Bunu burada bızlatayım. El blender'ım var. Ocağımızın altını yakalım. Böyle çektim. İncecik oldu. Havucu, biberleri, kırmızı biber, yeşil biber. Hepsi içinde. Rengarenk olacak bizim çorbamız. Taneli duracak. Blender'dan geçirmeyeceğiz. Azıcık soğanımızı, çektiğimiz şeylerimizi bir soteliyoruz. Şöyle az bir yağda. Sonra tereyağı yapacağız üstüne.
Şöyle suyumuzu, ılık suyumuzu az daha katalım. Şimdi kapağını kapatalım. Tuz atmıyoruz arkadaşlar. Sos şeyli bir çorba olacak. Terbiyeli. Terbiyesini yaptıktan sonra tuzunu atacağız. Daha pişmemiş arkadaşlar. Azıcık daha su katmamız lazım. Şeyler pişmemiş daha. Havuçlar. Diğerleri pişmiş de sanki. Az daha beş dakika daha kaynasın. Azıcık daha su koymam lazım buna benim. Çok koyu olmuş. Çok az. Bir bardak daha. Sıcak suyum var burada. Sosumuz da olacak ki o zaman daha durulur. Evet. Yeterli. Hadi bakalım. Az daha kaynasın yavrum.
Az daha kaynar. Bir kaşık un atıyorum arkadaşlar blenderımıza. Bir tane yumurta sarısıyla beraber. Bir bardak bardağa yakın yoğurt. Yoğurdum çok şey koyu. Tava yoğurdu. Onu sulandıracağız. Evet arkadaşlarım. Çorbamızın terbiyesi bu. Bir bardaktan fazla yoğurdum da zaten o kadar kalmışmış. Ziyan olmasın. Kalanlar da boşa gitmesin diye hepsini sıyırıyorum. Çünkü fazla gelmez. Heh. Bir bardak da su katayım. Suyumuzu da ilave edeyim. Şimdi onu bir bızlatayım ben. Çırpayım yani. Çorbamız bu arada kaynıyor. Azıcık altını kısayım, yavaş kaynasın. Bu blender hem kol kaslarımızı güçlendiriyor arkadaşlar. Kolumuzun altında sarkıklıkları gidertiyor. O yüzden seviyorum bunu. Evet. Olmuş. Çok az daha bir su katmam gerekiyor. Sanki öyle hissettim. Evet, koyuymuş. Az daha su. Bir daha. Yumurtanın da kokusu çıkmış oluyor. Yumurtanın da kokusu çıkmış oluyor böyle çekersek. Kaşıkla çırptığımız gibi olmuyor. Terbiyesine.
Gözüme gitti ter. Yüzümden aşağı akan ter gözüme gitti. Gözüm görmüyor şu an. Dolu değil, bir kaşık da sirke atıyorum. Çok dolu değil. Bir dakika arkadaşlar. Yüzümün terini sildim geldim. Çünkü gözüme doldu. Başımdan aşağı akan ter. Aşırı terliyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da sir-, sirke attım arkadaşlarım. Evet. Tam kıvamında. Çorbamızın kıvamına bakalım. Şöyle biraz yanaştırayım sizi. Çorbamızın kıvamına bakalım. Evet arkadaşlar. İstediğim kıvamda. Terbiyesini de katalım içine. Suyundan az az terbiyesini içine alayım ki birdenbire sıcak suyla çorbanın sıcağı bozmasın yoğurdumuzu. Böyle yavaş yavaş bunu yedireceğiz arkadaşlarım. Siz kremalı da yapabilirsiniz. Ben yoğurtlu yaptım. Nasıl isterseniz yaparsınız yani. Mercimeğimiz, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, havuç, kırmızı biber, yeşil biber, soğanımız, sarımsağımız bunun içinde, bir kaşık sirkemiz, yoğurdumuz, yumurtamız, unumuz bunun içinde arkadaşlar. Çok besleyici bir yemek oldu. Çok güzel oldu. Çok besleyici bir yemek olmuş arkadaşlarım. Bu kaynasın. Karıştıracağız şey yapana kadar.
Kaynadıktan sonra da tuzunu atacağız arkadaşlar. Kaynamadan önce atmayacağız, kesilmesin diye. Yoğurdumuz. Çok doyurucu bir yemek oldu, besleyici. Bunun yanına başka bir şey istemez. Çünkü hepsi içinde var.
Açalım mı dolabı?
Bizlere afiyet olsun Allah arkadaşlarım. Sesimin gittiği her yere selamlar, saygılar Samsun'dan. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomu beğeni yapmayı, happy yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı izleye, izlemeyi, abone olmayı unutmayalım. Desteğinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, aynı özellikte. üç altı.
Sunumumuzu yapalım arkadaşlarım. Bu çorba büyük tasta yenir. <laughs> Ateşi kaptırmışız. Gidiyor bak. Şimdi de tuzunu atıyorum arkadaşlarım. Çorbam pişti. Yağını yaktım üstüne. En son tuzunu atıyorum.